Survivor Kalradya'ya hoş geldiniz. Günümüz televizyon kanallarında yayınlanan yarışmanın tarihi aslında yüzyıllar öncesine dayanıyor. Biz de sizi tarihteki ilk Survivor'a götürüyoruz. 8 yarışmacıyı kırmızı ve mavi olmak üzere iki takıma ayırdık. Kırmızı takımda Arkor, Develi Eren, Gaston ve Monçuk bulunurken mavi takımda Nilya, Arentor, Ratakos ve Temun yer alıyor. Yarışmanın kuralı ise basit. Savaş, kazan ve birinci ol. İlk yarışmamız ödül oyunu olacak.
Açıyorum. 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 Açtım.
Ödül kazanan takım eleme oyunu olan Kuşatma Savaşı'nda savunan tarafta olacak. İlk yarışmacılarımız kırmızı takımdan Arkor ile mavi takımdan Nilya. İlk darbe Arkor'dan geliyor. Nilya da hemen karşılık verdi. Çok hızlı başladı ikisi de. Nilya neler yapıyor öyle? Ve kazanan mavi takım. Mavi 1-0 önde. Kırmızı takımdan Eren'le mavi takımdan Arentor karşı karşıya. Arentor'un balta atışları isabet etti ve Eren de hemen karşılık verdi. Bu sefer olmadı. Arentor tekrar vurmayı başardı. Ve Eren rakibini yere seriyor. Skor 1-1'e geldi. Gaston Ratakos'ta karşı. Of, Gaston tek mızrak darbesiyle rakibini yere serdi. Kırmızı takım 2-1 öne geçti. Monçuk Temun'a karşı. Temun ok avantajını kullanmaya çalışıyor. Ama pek de başarılı olamadı. Ve Monçuk arkadan gelerek darbeyi geçirdi. Karşılıklı vuruşmalar başladı. Bakalım kim ayakta kalabilecek. Ve Temun kazanıyor. Skor 2-2 oldu. Eren Nilya'ya karşı. Şimdi çok kritik bir maçtayız. Çünkü kazanan takımına galibiyeti getirecek. Maç ortada başladı. Kimin kazanacağını merakla bekliyoruz. Ve Eren devesinden düştü. Nilya büyük bir avantaj elde etti. Ve Nilya kazanıyor. Bu da mavi takıma ödülü getiriyor.
Ödül oyununu kazanan mavi takım savunma yapan taraf olacak. Bu onlar için büyük bir avantaj. Ama hiçbir savaş yapılmadan kazanılmıyor. Mavi takımın Nilya, kırmızı takımı ise Monçuk yönetiyor. İlk kuşatma kulesini yıktılar. Abo, ikincisini de yıktılar. Mavi takım çok avantajlı bir duruma geçti. Kırmızının ise tek ümidi Koçbaşı kaldı. Koçbaşı surları dayandı. Her an içeri girebilirler ve girdiler. Hücum! Kaybeden takım potaya girecek. O yüzden çok kritik bir maçtayız. Oo, mavi takım rakibini ezdi geçti resmen. Ve kazanan mavi takım. Eleme gecesi öncesi kaybeden kırmızı takım oyuncuları dokunulmazlık için yarışacak. İlk maç Arkor'la Eren arasında. Arkor maça çok hızlı başladı ve kazandı. Çok hızlı bir galibiyet oldu. İkinci maçta Gaston Monçuk'a karşı. Gaston hızlı bir darbe yaptı. Monçuk'tan da karşılık gecikmedi. Monçuk tekrar geliyor ve bir darbe daha indirdi. Ve bir tane daha. Monçuk galibiyete çok yakın. Ve Monçuk kazandı. Eren'i yenen Arkor'la Gaston'u yenen Monçuk dokunulmazlık için karşı karşıya. Maç çok hızlı başladı. Karşılıklı darbeler geliyor. Bakalım kim ayakta kalabilecek? İkisi de hala yıkılmıyor. Gerçekten kıran kırana bir maç izliyoruz. Ve Monçuk kazanıyor. Böylece dokunulmazlığı alarak elenmemeyi garantiledi. Adaya veda eden ilk yarışmacımız için oylama başlasın. Arkor'a göre gitmesi gereken kişi Gaston. Şimdi Eren geldi. Eren'in oyu da Gaston'da. Gaston'un iki oyu oldu. Bakalım Gaston kime verecek? Eren'e verdi. Şimdi skor 2-1. Dokunulmazlığı alan Monçuk'un oyu çok önem arz ediyor. Ve Monçuk da Gaston'a oy verdi. Böylece 3 oyu birden alan Gaston adaya veda eden ilk yarışmacımız oldu. Artık yarışmaya 7 kişi olarak devam edeceğiz. Kırmızı takım 1 kişi eksilerek 3 kişi kaldı. Mavi takım ise 4 kişi devam ediyor. Yeni haftada ödül oyununu kazanan takım eleme maçına ekstra 20 asker ile çıkma avantajına sahip olacak. O zaman ödül oyunu başlasın.
Arkor Temun'a karşı. Temun her zaman olduğu gibi yine yayının avantajını kullanma peşinde. Arkor vitesi arttırdı ve çok sert bir darbe geliyor. Şimdi kılıçlar çekildi ve karşılıklı vuruşmalar başladı. Bakalım kim ayakta kalabilecek? Ve Arkor kazandı. Kırmızı takım 1-0 öne geçti. Kırmızı takımdan Eren, mavi takımdan Nilya'ya karşı. Nilya ağaca tosladı. Eren için büyük bir avantaj. Ama o da ağaca çarptı. Bilek ciddi vuruşmalar başladı. Nilya yine çok seri ve üst üste darbeleri indirmeye başladı. Eren karşılık vermeye çalışıyor. Ama Eren yine devesinden düştü. Nilya işini bitirmek üzere ve bitirdi. Skor şimdi 1-1. Monçuk Arentor'a karşı. İlk darbe Monçuk'tan geldi. Arentor uzaktan balta atışları deniyor. Ama Monçuk ikinciyi de indirdi. Arentor çok iyi savunma yapmaya başladı. Üst üste darbeleri savuşturuyor. Monçuk tekrar geliyor. Ve bu sefer işini bitirdi. Kırmızı takım 2-1 önde. Kırmızı takım bir kişi eksik olduğu için Arkor tekrar yarışıyor. Ve rakibi Ratakos. İki yarışmacı da çok hızlı başladı. İkisi de bu ödülü çok istiyor. Ve Arkor kazandı. Kırmızı takım eksik olmasına rağmen ödülü kazanan taraf oldu. Ödül oyununu kazanan kırmızı takım Arkor önderliğinde 220 kişilik orduyla yarışmaya çıkarken mavi takım 200 kişiyle Temun komuta edecek. Kırmızı takım fazla asker avantajını kullanabilecek mi hep beraber göreceğiz. Ve savaş başladı. Arkor okçularını arka hatta savunma pozisyonunda tutuyor. Amacı ne acaba? Ok da yaptırmıyor. Savaş çok kanlı devam ediyor. Mavi takım okçuları arkadan destekliyor. Ama kırmızı takım ikiler hala bekliyor. Piyadeleri eriyen Arkor okçularına şimdi emir verdi. Ama her şey çok geç gibi. Sonuçlar da stratejik hatayı gösteriyor.
Abone olsana kanka.
Ve kırmızı takım kaçmaya başladı. Eleme oyununun kazananı mavi takım oluyor. Böylece kırmızı takımdan bir kişi daha adaya veda edecek. Eren Monçuk'a karşı. Bu dokunulmazlık oyunu 10 vs 10 formatında olacak. Savaş kıran kırana başladı. Develi Eren rakiplerini bir bir yere seriyor. Monçuk'a ikili sıkıştırma geldi.
Eren'den Monçuk'a çok sert bir darbe. Takımı dağılan Monçuk savaş alanını terk ediyor ve Eren kazanıyor. Arkor Monçuk'a karşı. Savaş başladı. Monçuk'un takımdan biri düştü. Arkor'un takımı üstün bir performans sergiliyor. Savaşı her an kopartabilirler. Ve son kişi de düştü. Arkor kazandı. Dokunulmazlık için kritik bir maç. Arkor Eren'e karşı. Kazanan dokunulmazlığı alacak. Arkor'un takımı maça çok hızlı başladı. Rakiplerini bir bir saf dışı bırakıyorlar. Develi Eren direnmeye çalışıyor. Ama o da düştü. Artık son direnişler. Ve Eren'i yenen Arkor dokunulmazlığın sahibi oldu. Yarışmaya veda eden ikinci kişiyi öğrenmemize artık sayılı dakikalar kaldı. Monçuk geldi. Kendine ve Arkor'a veremeyeceği için Eren'e verdi. Eren de aynı şekilde o da oyunu başka şansı olmadığı için Monçuk'a verdi. Şimdi kritik an. Dokunulmazlığı alan Arkor'un vereceği oy elenen kişiyi belirleyecek. Ve Arkor Eren dedi. Ve Develi Eren adaya veda eden ikinci yarışmacımız oluyor. Böylece kırmızı takım iki kişi kaldı. O yüzden mavi takımdan Arentor'u kırmızı takıma transfer ediyoruz. Neden öyle oldu diye sormayın. Canım böyle istedi.
Kan benim, damar benim, kan benim, damar benim. Başka bir şey yok. Kan benim, damar benim.
Arkor Nilya'ya karşı. Ve Nilya kazandı. Mavi takım 1-0 önde. Monçuk Ratakos'ta karşı. Ve Monçuk kazanıyor. Skor 1-1'e geldi. Arentor Temun'a karşı. Temun mavi takım tekrar öne geçirdi. Skor 2-1. Monçuk'un rakibi Nilya.
Ve Monçuk tekrar kazandı ve skoru 2-2'ye getirdi. Kritik maçta Arkor Temun'a karşı. Kazanan ödülü alacak.
Mevlevi'den ders aldım, oldum Mevlana.
Ve Arkor kazandı. Kırmızı takım ödülün sahibi oldu. Ödülü kazanan kırmızı takım kale kuşatmasında savunan taraf olacak. Ve kırmızı takım sevinmeye başladı. Mavi takım geri çekiliyor. Daha surlara bile dayanmamışlardı. Kırmızı takım için çok kolay bir zafer oldu. Kaybeden mavi takım dokunulmazlık için yarışıyor. Nilya Ratakos'ta karşı. Ve kazanan Nilya. İkinci maçta Nilya Temun'a karşı. Temun kaçıyor, Nilya kovalıyor. Nilya yine maça çok hızlı başladı. Temun müthiş bir geri dönüş yapıyor ve maçı kazanıyor. Üçüncü maçtayız. Ratakost'un rakibi Temun. Eğer Temun kazanırsa dokunulmazlığı alacak. <laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum ya? Ve Temun kazandı. Dokunulmazlığın sahibi oldu.
We won!
Adaya veda eden 3. yarışmacımız için oylama başladı. Doğal olarak Nilya Ratakos'ta, Ratakost da Nilya'ya verdi. Temun'un oyu çok kritik önem taşıyor. Ve Temun Ratakos diyor. 2'ye 1 oyla Ratakos adaya veda ediyor. Son 5 yarışmacımız kaldığı için artık takım oyunları yok. Herkes bireysel olarak yarışacak. Büyük finale kalan 4 kişiyi belirlemek için yeni bir formatla karşınızdayım. Her yarışmacı dışarıdan getirdiğimiz bir komutanla 200 vs 150'lik bir meydan savaşı yapacak. Hepinizin bu savaşı kazanacağı aşikar. Ama burada kritik nokta savaş sonunda en az askeri kalan kişi bizlere veda edecek. Öyleyse yarışma başlasın.
İlk yarışmacımız Arkor. Arkor çok hızlı hücuma kalktı. Rakibi savunma düzeni dahi alamadı. Resmen katliam yaşanıyor. Arkor'un atlıları da hücuma kalktı. Bu iş bitmek üzere. Bakalım Arkor'un kaç askeri hayatta kalacak. Ve savaş sona erdi. Arkor 154 askerle savaşı sonlandırdı. İkinci yarışmacımız Monçuk. Adamımız Nukar daire formasyonunda savunma yapmaya karar verdi. Ve ilk çarpışmalar başladı. Monçuk çok sert başladı. Atlılarıyla da yandan çok iyi bir hücum gerçekleştirdi. Rakibi adeta dağıldı. Savaşın sona ermesine çok az kaldı. Ve Monçuk savaşı bitirdi. Monçuk'un ordusunda 172 asker sağ kaldı. Bu gerçekten müthiş bir başarı. Üçüncü yarışmacımız Arentor. Ve ilk sıcak temaslar başladı. Arentor da atlı birliklerini çok iyi kullandı. Savaşı o da çok çabuk bitirecek gibi. Ve Arentor savaşı sonlandırdı. 171 askerle o da çok güzel bir zafer elde etti. Dördüncü yarışmacımız Nilya. Ve çatışmalar başladı. Bakalım Nilya ne kadar başarılı bir savaş çıkartacak. Ve Nilya savaşı kazandı. Ve o da 169 askerle güzel bir başarı elde etti. Son savaşa geçmeden önce skor tablosuna bakacak olursak eğer Arkor 154, Monçuk 172, Arentor 171 ve Nilya 169 askerle yarışmadan ayrıldı. Bu sonuçla Monçuk, Arentor ve Nilya elenmekten kurtuldu. Eğer Temon 154 askerden fazla adam çıkartamazsa elenen kişi o olacak. Büyük final öncesi son savaşımız da başladı.
Temun farklı bir strateji deneyip okçularıyla rakibini yıldırma peşinde. İlk hücum atlılarıyla yaptı. Ama Nukar da atlarıyla karşılık veriyor. Atlıları da istediği sonucu alamayan Temun sonunda piyadelerini atağa kaldırdı. Ve Temun savaşı sonlandırdı. Ama sadece 104 askeri sağ kaldı. Bu kötü sonuç onun adaya veda etmesine maalesef sebep oldu. Ve büyük gün geldi. Bugün yapacağımız yarışma Survivor'ın galibini belirleyecek. Yarışma ne diye soracak olursanız eğer oldukça basit. 1 vs 100. Evet, yanlış duymadınız. Yarışmacılarımız tek başlarına 100 kişilik dev bir orduyla savaşacak. Ve bu savaşlarda en çok kişiyi öldüren yarışmacı Survivor'ın kazananı olacak. Ve başlayın. Arkor ciritleriyle eritebildiği kadar düşman eritmeye çalışıyor. Menzilli silah olması onun için büyük bir avantaj. Monçuk kargısıyla hücuma geçti. Birkaç darbe indirse de pek de başarılı olamadı. Arentor elindeki baltaları fırlatıyor. Üst üste başarılı atışlar geldi. Nilya elindeki gönderdiği silahın avantajını kullanmaya çalışıyor. Ama çok darbe aldı. Tekrar Arkor'dayız. Arkor'dan üst üste başarılı vuruşlar. Ama çok sert bir darbe aldı. Canı yarıya kadar indi. Of, üst üste iki kişiyi öldürdü. Monçuk kılıca geçti ve çok daha iyi oynamaya başladı. Arentor'un atı yok. Bakalım ne kadar direnebilecek. Nilya yargı dağıtmaya başladı. Çok üstün oynuyor. Arkor bir kişiyi daha aldı. Ama canı çok azaldı.
Ve Arkor düştü. Arentor direnmeye çalışıyor. Arentor da düştü. Monçuk üfleseler düşecek. Canı çok az. Ve Monçuk da yere yığıldı. Nilya o da düşüyor. Tarihi an geldi. Tarihteki ilk Survivor yarışmasının sonuçlarını açıklıyorum. Yarışmanın dördüncüsü 4 kişi öldüren Arentor. Yarışmanın üçüncüsü 6 kişi öldüren Monçuk. Ve yarışmamızın birincisi efsane bir savaş çıkaran tam tamına yarışmamızın birincisi efsane bir savaş çıkaran tam tamına 60 kişi birden öldüren Nilya oluyor. Kendisini tebrik ediyor ve videonun sonuna geliyoruz. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki yarışmada görüşmek üzere.